TİM-TEB Girişim Evi Kadın Teknoloji Girişimciler Buluşması'nı düzenlemekten gurur duyuyoruz. Bugünkü buluşmanın kadın girişimciler arasındaki network'ün gelişimine katkı sağlayacağına inanıyoruz. Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak kadınlarımızı her alanda, her platformda destekliyoruz. Kadınlar hayatın her alanında olduğu gibi ekonomide, istihdamda ve ihracatta fark yaratıyorlar. Biz güçlü kadın, güçlü ihracat ve güçlü Türkiye diyerek sürdürülebilir bir kalkınmanın ancak ve ancak kadınlarımızla mümkün olduğunun bilincindeyiz. İşte meclisimiz ve Türkiye Ekonomi Bankası'nın işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz TİM-TEB Girişim Evleri projemiz ülkemize ve girişimcilik ekosistemine bu anlamda çok önemli bir destek sağlıyor. Kadın girişimcilerimizin her bir başarısı projemizin ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor ve bizleri gururlandırıyor.
Ee, bizim banka olarak en çok yapmaktan heyecan duyduğumuz işlerin başında başkanımızın liderliğinde iki bin on üç yılından beri oluşturduğumuz Türkiye İhracatçılar Meclisi ile beraber ortak yaptığımız girişim evleri projelerimiz var. Neden diyorum? Çünkü gerçek kalkınma ülkenin içinde insanların birbiriyle rekabetiyle değil, ülkenin dışında dünyada yeni pazarlar edinerek oluyor. Ve bu anlamda banka olarak bir katkı yapabiliyorsak bizi de en çok heyecanlandıran bu oluyor. Kadın girişimcilerimiz erkek girişimcilerimizin hiç gerisinde değiller. Hatta demin de bahsettiğim gibi daha da ilerisindeler. Hepinize bir kere daha bu fikirleri hayata getirdiğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bizim görevimiz sizin fikirlerinizi yaşatabilmek, sürdürebilmek, dünyada rekabet ettirebilmek. O nedenle iyi ki varsınız diyorum.
E, tekstil mühendisi ve iki çocuk annesiyim. Kızlarımı kucağıma aldıktan sonra uluslararası markalarla olan deneyimimi e, anne bebek ürünleri üzerine e, çalışarak ilerletmek istedim. Ve Happy Caretta markası böylelikle ortaya çıktı. E, ebeveynlerin ve dolayısıyla çocuklar için ihtiyaç olan e, fonksiyonel ürünler üzerine çalışıyorum. E, İlerleyen zamanlarda da TİM-TEB Girişim Evi'ndeki olanaklarla birlikte hem ürünlerimi çeşitlendirmeyi hem de farklı pazarlara açılmayı istiyorum.
E, BioLive aslında e, bundan yedi yıl önce babamın kahvaltıda zeytin çekirdeği yutması üzerine benim zeytin çekirdeğini araştırmamla hikayemiz başladı. Biz zeytin çekirdeği atığından Elektronikten otomotive, tekstilden gıda ambalajına kadar birçok farklı sektör için yeni bir biyopolimer türü geliştirdik.
Çok özel e, dermatolojik sabunlar üretiyoruz. Fonksiyonel sabunlar ve geleneksel sabunlar olarak. TİM-TEB Girişim Evi olarak çok büyük desteklerini ve arkamızda hissediyoruz. Onun bazı şeyleri var, cümleleri var. O cümlelerini hiç unutmuyoruz.
E, hedef sektörümüz inşaat sektörü. Özellikle Türkiye'de, Türkiye'deki büyük müteahhit firmalarla anlaşıp onlarla hani ürünümüzü olgunlaştırıp sonra da özel İngiltere, Kanada ve Amerika'ya açılmak istiyoruz. E, burada özellikle TİM tarafında ve T E B tarafında desteğiniz bizim için çok önemli. Çünkü bizim hedefimiz büyük. <laughs> Biz e, yurt dışında bir Türk markası, bir Türk yazılım markası olmak istiyoruz.
E, gıda alanında faaliyet gösteriyorum ve e, zeytin ve zeytinyağı sektör e, yan ürünlerini atık olmaktan kurtaracak e, prosesler, projeler üzerinde çalışıyoruz. İlk ürünümüz toz zeytini ürettik. Şu an baharat kategorisinde konumlanıyor ama ilerleyen zamanlarda fonksiyonel özelliği sebebiyle de superfood tarafında da kendimize alan açmaya çalışıyoruz.
iki bin on sekiz Haziran'da çıktığımız bu yolda e, TİM-TEB Girişim Evi ile yollarımız bir yerde kesişti ve çok güzel mentörlükler aldık gerçekten. E, katkıları oldukça büyük ve çok kıymetliler benim için. E, evimdeki psikolog, psikolojik destek almak isteyenlerle psikologları sesli, görüntülü ve mesajlaşma yöntemiyle bir araya getiren bir online terapi platformu.
Gen panelleri üretiyoruz. Gen panelleri geliştirerek üretilmesine katkı sağlıyoruz. Ee, özellikle lisansüstü öğrencilerin burada istihdam edilme e, amacı belirleyici e, bizim adımıza.
Ee, bizler firma olarak Aston Martin'den Ferrari'ye, Maserati'ye gibi dünyaca ünlü birçok markaya tasarımlar yapan bir firmayız. Yurt içinde de Tofaş'tan MAN'a birçok gene ünlü otomotiv firmaları için tasarımlar yapıyoruz. Ama bu tasarımlarla kalmıyoruz. Aynı zamanda tasarımları daha verimli hale getirebilmek için de yazılım tarafımız var.
E tabii ki bunca yıl sadece Dermalix için çalışmadık. Yanı sıra pek çok ilaç ve kozmetik firmasına danışmanlık Ar-Ge merkezi olarak çalıştık. Çok sayıda jenerik ürün geliştiriyoruz ilaç firmalarına ve pek çok kozmetik firmasına da hem danışmanlık hem ürün geliştirme hem de analizler konusunda destek vermeye devam ediyoruz. Biz TİM-TEB dışında hiçbir toplantıya katılmıyoruz gerçekten, onu bilin. Girişimciyiz. Üç girişimci akademisyen kadınız ama sadece TİMTEP'le yürüyoruz. Bunu da ayrıca belirtmek isterim.
Peki.
Diğerleri net hiç katılmıyoruz.
Bunda çok güzel örneklere şahit oluyoruz. Özellikle ben bir kadın kurucu olarak ilk kez startup olsak da Kadınlar Günü'ne özel kampanya yayınladık. İlk kez mikro ihracatını yapanların taşımasını ücretsiz yapıyoruz.
Yeni teknolojilerle bir simülatör geliştiriyoruz. Farklı yanlarımız var birçok. Sonra Havelsan iş ortağı olduk. Katar projesinde, Katar projesinin büyük bir parçasını biz tamamladık simülasyon anlamında. Şu anda da simülatör, yeni nesil simülatör olarak Üç farklı ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz çok şükür.
TİM-TEB Girişim Evi vasıtasıyla TEB'le çalışma ayrıcalığına da sahip olduk ve e, bankacılık sektörüne özel e, nitelikli ürünler de geliştirdik. E, ben çok teşekkür ediyorum. Bu ailenin bir parçası olmak, sizlerle birlikte bu ailenin içerisinde yer almak gerçekten çok keyifli.
Propolisle buluşup propolisin Türkiye'de üretilmesi gerektiğine inandığım için ülkemizde yerli olarak propolis üretmek ve propolisin ham halde insan tüketimine uygun olmayan propolisin özütleme yöntemlerinin geliştirilerek bunun e, insanların sindirileceği forma, özüt formuna getirilmesi çalışmalarıyla iki bin on üç yılında İTÜ Arı Teknokent'te firmamız Biopropolis'i kurarak çalışmalarımıza başladık.
iki bin on sekiz yılında, e, annemle birlikte, e, İzmir Teknopark'ta Trivi Teknoloji üzerine çalışmaya başladık. Trivi, kadınların meme muayenesi sürecinde yaşadıkları korkuları azaltmak, bu süreci daha konforlu hale getirmek ve, e, meme muayenesini daha sürdürülebilir ve sürekli, e, düzenli halde yapmalarını, e, sağlamak için geliştiril-, geliştirdiğimiz akıllı bir sütyen aslında. E, biz ürünümüzün, e, ticarileşme aşamasındayız şu anda. Fakat, e, Mayıs ayında öncelikle mobil asistanımızı yayınlayacağız. Ve ardından Haziran ayında da ürünümüzü raflarda görebileceksiniz.
Ürünlerimiz sağlıklı ürünler. Özel bir cila, duvarın rengi dahi değişmiyor. Hemen şu arkamızda gördüğünüz üründür. Biz özgürce duvarlarımıza yazabiliyoruz. Burada olduğu gibi sadece mikrofiber bezle siliyoruz ve gidiyor. Bütün duvarlarımızı bu şekilde dönüştürüyoruz. Tabii ki ebeveynlerin müthiş bir talebi oldu. Çocuklara özel yazılabilir, silinebilir kitlerimizi yarattık.
Yani e, gerçekten her dinlediğimde hayran oluyorum. E, her şeyin bir hayalle başladığını, bazılarının giden yolun da kader olduğunu da görüyoruz. Bazı şeyler sebep oluyor. O sebeplerden yürüyerek e, gidilen o hikayelerin büyüyerek sonunda endüstriye bir ürüne gittiğini e, görüyoruz. Yani her e, her şey için öncelikle inanmak e, geldi hepimizin malumu. Önce inanacağız ki sonrasında inandıralım. Bunları görünce diyoruz ki Türkiye'nin hakikaten yolu açık inşallah, böyle girişimcilerimiz, böyle güzel projelerimiz olduğu sürece, böyle sağ olsun T E B gibi buna inanan kurumlarımız da olduğu sürece inşallah hep beraber güzel şeyler yaparız arzusundayız. Sevgi saygı sunuyorum hepinize.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.